Merhaba arkadaşlar, ben Ergin. Bugün yeni bir rehber videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. E, rehber videolarımın daha çok gelmesini istiyorsanız abone ve e, like tuşuna basmayı unutmayınız arkadaşlar. Şimdi e, sizlere arkadaşlar e, bir klasör vereceğim arkadaşlar. Şöyle sağ. Bunu bir çıkartalım da biz. Şimdi e, buradan bir kendinize sanal sunucu oluşturacaksınız. Nasıl oluşturacağını da ben söyleyeyim size şimdi. Böyle altmış beş yazacaksınız arkadaşlar. Buraya da. Sonra buraya e, LAN I P adresi diyor. Buradan bakacaksınız. Bakın gördüğünüz, görmüş olduğunuz gibi şurada bir dakika işaretle. Şurada yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta altı yazıyor. Ve oraya tıklıyorsunuz. Bu ve servis adıysa servis, kullanıcı tanımı ise kullanıcı tanımı. Ben ser, server diyeyim. Ekle diyorum. Ve bakın portlar kurumda. Çünkü ben zaten bir tane kurmuştum önceden. Şu an etkin bakın. Kurmuştum. Eee göstereyim, böyle kuruluyor. İşte sizinkisi bu değişik olabilir yani, illa aynı olmayacak. Sonra ben abi kuramıyorum demeyin yani. Sonra ver, vermiş olacağım dosyalar. Tabi unutmazsan vereceğim ben bunları tabi sizlere. Ee, böyle şunu buraya çıkart diyorsun. Sonra çıkarttıktan sonra şunu atalım da bir şey olmasın. Şuraya koyalım. Sonra burayı kuralım. Yine de çalıştır diyelim. Ve F üçe tıklayalım. Ee, burada F üçe tıklayacaksınız. Ee, yani çok bir şey yok. Bu server kur kurumlarında yani kolaydır. Basit bir şey yani portu kurmak. Ben kurdum yani arkadaşlar. Güzel oynanıyor yani adamlarla. Tabi e, siz güzel server kuracaksınız. Şey alabilirsiniz. Server Nitro'dan alabilirsiniz. Şimdi burada I P diyor. Zaten görmüş olduğunuz gibi yüz altmış sekiz nokta bir nokta altı. Şurada gene görmüş olduğunuz gibi. E, bunu yazacaksınız. Başka bir şey yazmayacaksınız yani buraya. Burada arkadaşlar Prio Fast yapabilirsiniz. Burada Mass Players kaç kişilik olmasını söylüyor yani. E, burada Online Mode e, false istiyorsanız e, herkes girebilecek. E, yoksa true ise tek e, premium hesaplar gelecek. Ben false yapacağım. Siz de false yapın bence. En iyi odur bence. Böyle böyledir. Sonra buradan kaydet diyorsunuz arkadaşlar. Şundan da bir çıkalım biz ya artık. İşimizi görmeyecek sonuçta. Ve başlat nokta bat'a tıklıyorsunuz. Ve buradan F üçe tıklıyorsunuz arkadaşlar.
Bakın görmüş olduğunuz gibi F üç. Bu da olsun, ben size açacağım yani. Bir dakikayı da doluyor zaten hemen. Ee, şimdi Minecraft'ımızı açalım o dolana kadar. Çünkü server göstereceğim açıldı mı açılmadı mı diye. Sonra e, niye açıldı dersiniz. Şimdi bu bir yedi nokta iki. Siz bunu değiştirebilirsiniz yani. İlla ben bir yedi nokta ikide oynamak zorunda değilim değil mi yani? E, bir sekiz var sonra. Bayağı var yani. Ama e, ben size bir yedi nokta ikiyi vereceğim. Değiştirebilirsiniz yani. Şimdi Minecraft'a gireyim de ben açılsın da. Evet. Ama bunu kapatmayacaksınız arkadaşlar. Bunu kapatırsanız yani C M D'yi kapatırsanız zaten şey olacak. E, serveriniz kapanacaktır. Şimdi serverım diyorum. Tıklıyorum buraya iki kere. Böyle diyor. Biraz bekleyin diyor yani. Bir dakika. Biraz bekleyeceğiz galiba. Bir dakika. Şuna gireyim. E, bazen ben de böyle sorunlar oluyor. Sizde olmuyordu. Belki de bilmem. Ama bende oluyor. Hemen girmiyor yani. Evet. E, server görmüş olduğu gibi giriliyor. Şimdi kendime bir hop yapayım. Hop aydın. Şimdi arkadaşlar Game mode bir. Hemen gireyim de. Game mode. Pluginleri siz kendiniz yükleyeceksiniz. Abi e, şimdi bazıları diyor Wand komutlu mi olacak? E, Wand komutunu pluginslerden yükleyebilirsiniz. Şimdi ben balta alacağım. Alıyorum. Ben server'ı kurdum. Aa yükle. Artık Wand'la şeyler yapabileceğim diyorlar bazıları da. Tıklıyorum bak kırılıyor. Abi niye olmuyor abi diye yazmayın sonra. E, buradan plugins'i diyorsunuz. Buradan World Edit'i yükleyeceksiniz arkadaşlar. World Edit yüklemek için de buradan World Edit Edit Bukkit. Zaten e, World Edit'i yükleyip buraya koyacaksınız arkadaşlar. Ama şunu kapatıp buraya koyacaksınız. Sonra yapıştıracaksınız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada serverımız e, buraya koyacaksınız ve açacak. Yani böyle e, daha çok rehber videolarımızın gelmesini istiyorsanız, e, yani arsalar nasıl yapılır, server nasıl yapılır gelmesini istiyorsanız like ve abone tuşuna basmayı unutmayınız arkadaşlar.